Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün aklınızdaki kişinin bilinçaltına bakacağız arkadaşlar. Aklınızdaki kişi odaklı bir bakım olacak. Aklınızdaki kişinin ismini 3 kere zikredeceksiniz. O kişiyi hayal edeceksiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve aklından, kalbinden, düşüncelerinden neler geçiyor? Olası eylem var mı? Buna bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, genel bir bakım biliyorsunuz aklındaki kişi bakımları. Ne zaman izliyorsanız o zaman niyet alabilirsiniz. Zamansız zamana bir bakımdır. Genelde şu soruyu soruyorlar. Hangi burç olarak dinlemeliyim? Bir burca özel değildir arkadaşım. Bütün burçlar yani herkese yaptığım bir bakım, genel bir bakım burası. Aynı zamanda kanalımızda burçlara özel kahve ve tarot bakımlarımız da vardır arkadaşlar, bulabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız inşallah niyetleriniz gerçek olsun diyorum arkadaşlarım. Bu arada sevgili arkadaşlar, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin ismini bir 3 kere zikredin şöyle. Bir yüzünü hayal edin. Güzel niyetlerle, güzel düşüncelerle bir odaklanın. Bakalım bilinçaltından neler geçiyormuş aklınızdaki kişinin. Haydi bakalım. Şöyle bir alacağım arkadaşlar. Bilinçaltından neler geçiyor aklınızdaki kişinin. Şöyle yapacağım. Evet. Haydi bakalım.
Evet. Evet arkadaşlarım, beğenen arkadaşlarımın niyetine, sizler de niyetimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Emeğime destek olarak beğeni atan arkadaşlarımın niyetine başlıyorum arkadaşlar. Evet, birinci kartlara baktığımda asa üçlüsü. Evet arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bilinçaltına baktığımda öncelikle burada diyor ki karşısına çıkan yepyeni bir ihtimal, yepyeni bir olasılık, yepyeni bir enerji, yepyeni bir aşk olarak bakmış. Geçmiş enerjisine baktığımda. Burada diyor ki gerçekten cesaretle dosdoğru bir şekilde adım atmaya çalışmış aklınızdaki kişi. Hani bu yola korkusuzca girerim deyip tutkuyla tutulduğu, bağlandığı bir enerjideymiş diyor. Ve burada arkadaşlar ne kadar enine boyuna düşünse de, ne kadar hayal kurup kendi kendine hayal kırıklığı yaşasa da, ne kadar zorlandığı bir enerjide olsa da kişi evet bu başlangıcı kabul etmiş ve burada çok da güzel niyetlerle, çok da güzel düşüncelerle kabul etmiş diyor. Bir küs bir barışık, bir küs bir barışık bir enerjiyle devam eden bir ilişkiymiş bu galiba. Çünkü burada diyor ki kişi vazgeçemiyor. Aşık bir kişi, aşıklar. Ve sürekli sürekli küskünlüklerin bitmesi için çabalıyor. Bir küsüyor tekrar barışmaya çalışıyor, bir küsüyor tekrar barışmaya çalışıyor. Geçmiş enerjisinde bunu veriyor. Çünkü burada diyor ki kişi size karşı aslında vazgeçme enerjisinde değil. Size karşı duygularından emin ve çok fazla yoğun derecede aşk enerjisi hissediyor. Yoğun derecede tutku enerjisi hissettiği ve daha hala yaşadıklarımız bitmedi. Daha yaşanacak çok günümüz var diye baktığı bir enerji içinden geçiyor dedi arkadaşlar. Peki gündem olarak ne geçiyormuş bilinçaltından? Gündem olarak bilinçaltı ne veriyor dediğimde öncelikle arkadaşlarım burada diyor ki sizinle alakalı gerçekleştirmek istediği bir takım mevzular var. Şimdi bu barışmak mevzusu. Çünkü burada diyor ki bu mevzuyla alakalı böyle bir gizli bir çaba sarf ediyor. Çareler aradığı, yollar aradığı bir enerji içerisinde. Kendinden emin gibi bir duruşu var. Rahat, tekrar başlangıç olacak gibi bir duruşu var. Diyor ki uzaktan baktığında böyle görüyor olabilirsin. Ya da kişi kendini gerçekten çok rahat gösteriyor olabilir. Ama gizli gizli çare aradığı bir enerji içerisinde. Ve gündemine baktığımda burada bir aldatma, aldatılma gibi bir mevzu gündem olmuş olabilir. Bundan kaynaklı da kişi birazcık sessizleşmiş olabilir. Ancak burada diyor ki çok yorgunum.
Gerçekten kısıtlandığım bir enerjiden geçiyorum. Üçüncü bir kişi olabilir ya da hayatındaki üçüncü bir kişi, anne, kardeş, arkadaş da olabilir. Biraz onu kısıtlamış olabilir. Ve burada gündemde diyor ki bu kısıtlanma enerjisinden kurtulmaya çalıştığım bir döngüden geçiyorum dedi. Ve bunun için de muhtemel olarak arkadaşlar belki yaşça olgun, belki karakter olarak olgun bir kişiden destek alacak arkadaşlarım aklınızdaki kişi. Çünkü burada yeniden ayağa kalkmak, yeniden toparlama isteği var. Kılıç ası, yeni bir fikir arıyorum dedi arkadaşlar. Yeni bir çare arıyorum. Bunun için birisinden destek alacağım ve bu yolda zafer kazanmak istiyorum dediği bir enerji de şu anda. Çünkü kendini siz olmadan arkadaşlar köşeye sıkışmış hissetmiş. Kendini gerçekten çaresiz hissettiği bir enerjide. Evet diyor, toparlamaya çalıştığım, arzu ettiğime kavuşmaya çalıştığım, dileğimin gerçek olmasını beklediğim bir döngüden geçiyorum. Ancak tamamen köşeye sıkıştım dediği bir enerjide. Peki önümüzdeki süreç için ne verecek dediğimde şöyle bir bakalım. Arkadaşlar burada biraz suçluluk duygusu var aklınızdaki kişide. Önümüzdeki süreçte bunlar olacak. Gerçekten bir suçluluk duygusu içinde olacak aklınızdaki kişi. Kendini suçlayacağı, hatasını kabul edeceği ve bazı gerçekleri fark edeceği bir döngü içerisinde olacak diyor. Ve burada Asa Şövalyesi aslında size karşı tutku enerjisi de gün geçtikçe artarak ilerleyecek arkadaşlar. Kişi de bundan dolayı böyle bir susmayı artık kabullenemeyeceği bir enerjide, susamayacağı bir enerjide olacak. Çünkü tutku enerjisi fazlasıyla artacak gibi veriyor. Ve devam ettiğimde diyor ki dileğimin gerçekleşmesini istiyorum. Gerçekten yıldız kartıyla dileğinin gerçekleşmesini istiyor. Bunun için her şeyi yapmaya çalışacak. Ve burada diyor ki bu karanlıktan çıkabilmem için artık kanatlarımı açma vakti geldi deyip size dair muhtemel olarak kartın manasından anladığım bir eylem içerisine girecek diyor. Ve burada karşınıza geldiğinde arkadaşlar korkuları olacak bu kişinin. Endişeleri olacak onu kabul etmemenize istinaden. Ve burada sizin hayır demenize istinaden inanılmaz bir öfke patlaması yaşayabilir. Bu öfke size de olabilir. Size karşı da yansıtabilir. Ama çok ciddi bir öfke patlaması yaşayacak diyor. Ve burada diyor ki aslında içten içe bir korkusu bu zaten karşı tarafın. Hayal kırıklığına uğramaktan çok fazla korkuyor. Bunun için böyle birazcık da dediğim gibi şurada da vermişti. Hatta şurada vermişti. Muhtemel olgun bir karakterden destek alacak demiştik. Burada da diyor böyle birilerini araya sokmaya çalışacağı bir enerjide olacak arkadaşlar.
Evet, aklınızdaki kişinin bilinçaltına şöyle bir geçmiş gündem gelecek diye baktığımızda bize bu şekilde bilgiler verdi. Peki o zaman madem girdik bilinçaltına, tekrardan bir soralım mı aklınızdaki kişi için? Aldığım kartları ben tekrar almak istemiyorum. Bize farklı bir enerji versin diye şuraya koyacağım. Şuradan tekrar soracağım. Kalbinden ne geçiyor? Kalbine sadece gündem olarak bakacağım arkadaşım. Şu an kalbinden ne geçiyor? Hatta şu an olarak alacağım ve önümüzdeki süreç olarak alacağım. Ne geçecekmiş bir de sürece bakalım. Evet. Kalbinden geçenlere baktıktan sonra olası süreçte eylemi olacak mı? Buna bakacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Lütfen emeğime destek olarak beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Danışmanlık isterseniz açıklamalarda, videonun altındaki açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin şu an kalbinden neler geçiyor? Ay çok güzel ya. Bakar mısınız? Yani hiç kartı okumayın bakın ya. Evlenmek, ciddi bir ilişkiye başlamak. Yani dayanamadım, kartı açar açmaz gösterdim. Beğenenlere şifa olsun inşallah diyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Şu an kalbinden geçen nedir? Şu an kalbinden geçen diyor ki tamamlanmak istiyorum. Tam olmak istiyorum. Bir bütün olmak istiyorum. Size dair arkadaşlar böyle bir enerji içerisinde. Mutlu bir yuva hayali var aklınızdaki kişinin, gerçekten şu anda sizinle mutlu bir yuva hayali, söz, nişan, teklif ya da evlilik, bu düşünceler içerisinde bir tamamlanma istediği bir döngüden geçiyor dedi. Ve burada diyor ki sessizlik, iletişimsizlik, içe kapanma, kişinin tamamen böyle bir içinde, yani sadece sizinle değil, sizinle iletişimi olmadığı için herkesle iletişimsiz bir durumda. Çünkü burada tamamen dileklerine odaklanmış arkadaşım. Dileklerinin gerçekleşmesi için bir çaba içerisinde ve buna istinaden bir çaba sarf etmeyi düşünüyor dedi. Ve burada diyor ki Asa Prensi fikir üstüne fikir üretecek. Tek bir çare bulmak için, sıfırdan başlamak için şu an kalpte fikir üstüne fikir üreteceğini gösteriyor. Ve burada diyor ki aslında bu durum o kişinin manevi yönden de yükselmesini sağlayacak. Çünkü zorluklarla baş etmeyi öğrenecek dedi arkadaşım.
dua ettiği, bol bol da dua ettiği bir döngüden geçiyor dedi. Ve devam ettiğimde kişi kendi kendine böyle bir çaba içerisindeyken burada diyor ki az önce söylediğim gibi herkesle iletişimsiz, kendi kabuğuna çekilmiş, dinlendiği, fikir aradığı, çare aradığı bir döngüden geçerken ikinizin ortak tanıdığı ama geçmişte de tanıdığınız, yani geçmişten gelen bir arkadaşlık da olabilir, ortak tanınan bir karakterden destek isteyecek aklınızdaki kişi. Bu kişiden de destek alacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki önümüzdeki süreçte kalbinden geçenler neymiş? Ay muhteşem verdi ya gerçekten. Güneş, haydi bakalım. Önümüzdeki süreçte kalbinden ne geçiyor diyorum. İletişim kurmak istiyorum diyor. İletişim kurmak istiyorum. Sesine ihtiyacım var. Varlığına ihtiyacım var. Onun beni beğenmesine ihtiyacım var. Onun ilgisine ihtiyacım var. Bu kişi sizden gördüğü ilgiyle besleniyor arkadaşım. Ve burada diyor ki ona ihtiyacım var. Tamamen bir bütün olarak ona ihtiyacım var. Bu yüzden iletişim kurma isteği içerisine girecek dedi. Ve devam ettiğimde burada diyor ki arkadaşlar korkusu, egosu olmasına rağmen kişi şu anda yüreğinde yaşıyor aşkı. Gizli bir şekilde sessiz sessiz içinde yaşadığı bir döngüden geçiyor. Ve burada Kupa Kraliçesi sevgi enerjisiyle gelecek kişi sana dedi. Aklındaki kişi sana gerçekten bir sevgi enerjisiyle gelecek diyor. Ve devam ettiğimde arkadaşlarım bir kısır döngü yaşanmış bu vakte kadar ilişkinizin içinde. Yenilikleri göremedim. Gerçekten bir monotonluk içindeydik. Gerçekten ruhsal olarak bir uyku durumu halindeydim. Ancak burada güneş kartıyla artık aydınlığa çıkacağımıza inanıyorum. Artık bir şeyler netlik elde edecek diyor arkadaşlarım. Ve devam ettiğimde arkadaşlar işte buyurun. Bir şeylerin olması için mucize beklemeye gerek görmeyecek aklınızdaki kişi. Direkt eylemde bulunacak ve bu eylemin sonu size kutlama verecek diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin kalbinden geçenler de bunlarmış arkadaşlarım. Şuraya koyacağım. Evet. Peki olası süreçte ne yaşayacaksınız? Buna bakalım. Evet, olası süreçte ne yaşanacakmış? Buna bakacağız arkadaşlarım. Haydi bakalım.
Kişinin niyeti. Evet, olası süreçte sizi neler bekliyor diye sorduğumuzda arkadaşlar, sonuç olarak ne yaşanacak dediğimizde, evet arkadaşım, burada bir kısım, kolektifteki bir kısım için üçüncü kişiler olabilir. Öncelikle burada diyor ki niyetinizdeki kişi sizinle alakalı bir hedefe ulaşmaya çalışacak. Evet, kalben ulaşmak istediği bir hedef var. Bunu gerçekleştirmek için de elinden geleni yapacak. Diyor ki hedefe ulaşmak için gerçekten çaba göstereceği bir enerji de olacak. Ve yine dediğim gibi üçüncü kişilerin etkisi olabilir. Üçüncü kişilerin varlığı olabilir. Ancak burada diyor ki seninle her şeye sıfırdan başlamak isteyecek aklındaki kişi. Bir şeylere sıfırdan başlamak, bir şeyleri düzeltmek, yoluna koymak gibi bir çaba içerisine girecek dedi. Ve bu konuda da kesinlikle kararlı olarak veriyor arkadaşım. Maddiyatla alakalı bir düşüncesi, bir planı var. Diyor ki maddiyatla alakalı bir kazanç elde etmem lazım. Ve burada arkadaşlar buyurun mahkeme kartını verdi. Ve burada bir ayrılık. Diyor ki üçüncü kişi, bakın üçüncü kişilerle alakalı bir ayrılık durumu verir burası. Üçüncü kişiyle alakalı bir mahkeme durumu, mahkemeyle bir ayrılık durumu ve bu tarafla yani sizinle alakalı planda da sıfırdan bir başlangıç niyeti var olarak veriyor arkadaşlar. Evet, şimdi çok da güzel verdi arkadaşlarım. Haydi bakalım. Beğenen herkese şifa olsun diyorum. Bu ilişkinin ortak enerjisi için size kart çekeceğim. Bakalım size ne verecek ortak enerji için. Ay çok güzel. Hadi bakalım, beğenenlere şifa olsun inşallah. Şimdi ortak enerjiye baktığımda diyor ki bir takım hayallere dalmış, hayaller kurduğu bir enerji içinden geçiyor. Korkusu, tedirginliği de var aklınızdaki kişinin. Ancak burada her ikiniz için alıyorum ben bu ortak enerjiyi, biliyorsunuz. Burada biraz böyle savrulduğu bir enerjide arkadaşım.
Yani belirsizliklerden kaynaklı siz de biraz savrulmuşsunuz. Karşı tarafta biraz savrulmuş. Bazı bilinmeyenler açığa çıkmış. Bazı bilinmeyenler duyulmuş. Bu sizin ilişkiniz de olabilir. Duyulmuş ve ortaya çıkmış dedi ve ortada gerçekten ciddi engeller var. Gerçekten ciddi problemler var. Güçlükle aşılacak bir takım sorunlar var diyor. Ancak burada diyor ki bilgece düşünecek ve gerçekten olgunca hareket edecek. Biraz sizden geri çekilmiş olabilir. Korkulardan kaynaklı ve yaşanan engellerden kaynaklı biraz sizden geri çekilmiş olabilir. Kendince bir seçim yapmak zorunda kalıp geri çekilmiş olabilir. Ancak burada arkadaşlar kesinlikle size karşı bir telafi çabası içerisine girecek aklınızdaki kişi. Bir şeyleri toparlamaya çalışacak olarak gözüküyor. Bir şeyleri düzeltmeye çalışacak olarak gözüküyor. Ve diyor ki mutlu olmak için sana gelecek. Çünkü kişi bulunduğu yerde ya da bulunduğu konumda mutlu değil. Mutlu olmak için sana atacağı bir adım olacak arkadaşlar. Ve burada diyor ki ben de payıma düşeni yapmak zorundayım bu mutluluk için. O böyle bir çaba içerisine girecek olarak gözüküyor arkadaşım. Ortak enerjide telafi ve mutluluk zaten direkt sonuçlandırdı. Güzel bir mutluluk kişinin yapacağı seçimle birlikte sizi bekliyor. Ancak burada yine bir mahkeme verdi. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir kısım kolektifte bir kısım için ya muhakeme yapıyor gerçekten aklınızdaki kişi ve seçim olarak sizi seçecek ya da gerçekten mahkemelik bir döngüden geçecek ve bu döngünün sonrasında sizinle bir mutluluğa adım atacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun. Size uyanları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Beğeni atan herkese şifa olsun diyorum arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.